Huhu, bunlar benim yeni gelen kıyafetlerim ve hepsi çok güzel. Şuna bakın. Parıl parıl harika bir mont.
Evet. Hatmi çiçeği, lavanta ve gül. Maskeler de hazır. Kuaför salonuma hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Elsa'cığım, ben giyim kısmına gidiyorum.
Ben de güzellik salonuna gidiyorum Olaf. İşimiz bitince görüşürüz.
Tamam. <laughs> Hmm. Aa. Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ben kendime yeni kıyafetler bakacaktım da. Tabii ki hemen yardımcı olabilirim. Hmm, buradaki kıyafetlerim sizin için biraz küçük ama buraya kıyafetlerim sizin için harika olacaktır. Buyurun gelin beraber bakalım. <laughs> Bakın şöyle harika bir kombinim var, ne dersiniz? Aa. Evet, haklısınız tabii, siz de beyaz, bu da beyaz olunca olmaz. Size daha renkli canlı bir şeyler bakalım. Aa, ah bakın şu tişört bir harika. Hmm, deneyebilirim.
Ben cilt bakımı ve pedikür için geldim. Tabii ki. Buyurun şöyle oturun. Ben hemen pedikür için suyu hazırlayayım. Ayaklarınızı buraya sokalım. Evet. Terlikleriniz. Pedikür için diğer malzemeler. Pediküre başlamadan önce cilt maskenizi yapalım ki kurumaya başlasın. Hı. Teşekkür ederim.
Aa, hadi hadi dedim hadi. Aa, aa. Emin misiniz? Bakın bu şort size göre değil. Hem hani küçük geldi, başka bir şey denesek. Hayır, ben bunu çok beğendim. Aa! Beğendiniz ama bakın şu arkanızın haline bakın. Hiç böyle giyinilir mi? Tamam tamam, başka bir şey bakalım. Siz şöyle durun. Ben hemen bakayım. Aa, hmm. Ah, şöyle. <laughs> Şöyle güzel bir salopet var. Ya bunu deneyebiliriz ya da ah, bu sizin için çok uygun. Bence bunu denemeliyiz.
Topukları da temizleyelim. Topuk taşıyla. Hmm. Bu maske ne kadar daha yüzümde kalacak acaba? Merak etmeyin, biraz sonra çıkartacağım. Zaten pedikürünüz de bitmek üzere. Tekrar suya batıralım ayaklarımızı. Son olarak ayak bakım kremini de sürdük mü tamamdır.
Evet, bu tişört ve bu salopet harika oldu. <laughs> Ee, yalnız hmm, askılar biraz büyük geldi. Evet ama ben bunu çok beğenmiştim yahu. Hmm. Böyle durumlar için ya kesip tekrar dikebilirim ya da çengelli iğneyle tutturabilirim. Hmm, çengelli iğne tutturalım. Hmm, tamam, peki. E, yalnız çok hareket etmeyelim. Dikkatlice çengelli iğnemizi takalım. Şuradan geçirelim. Evet ve klipsini bağlayalım. Hı, tamamdır.
Artık maskeyi çıkartabiliriz. Nasıl görünüyorum acaba? Harika görünüyorsun Elsa. Cildin ışıl ışıl oldu. <laughs> Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Görüşürüz.
Evet, son olarak da bu gözlüğü taktım. Harika görünüyorsunuz. Çok şık oldunuz. Ay çok teşekkür ederim. Size iyi günler o zaman. Elsa, ısıl ısıl olmuşsun.
Sen de çok güzel görünüyorsun Olaf.
<laughs> Tamam.
Hadi gidelim.